Evet. Hazırız, gidiyoruz.
Arkadaşlar merhaba, ben Tolga Kadim.
Ben de Melis Kadim.
Evet. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yani bu videoyu çekiyoruz artık, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Biz bir Amerika sürecindeyiz. Green Card talihlisiyim ben. Eşimden dolayı. Eşim Amerikan vatandaşı. Bunun için şu an Green Card için, görüşmem için daha doğrusu ABD Büyükelçiliğine gidiyoruz. Ama ben size şu an onu değil, doktor olayını anlatacağım. Amerika'nın anlaşmalı olduğu doktoru anlatacağım. Bu arada arkamızda hemen iki tane güzeller güzeli annemiz var. Evet, burada görüyorsunuz. Arkadaşlar bize yaklaşık tam 2 ay önce bir mail geldi Amerika'dan.
2 ay mı oldu ya? Ocak'ta geldi değil mi?
2 ay oldu. Evet, Ocak'ta değil. Ocak'ta geldi. Ocak ayında geldi. Şu an Mayıs ayındayız. Ocak ayında mail geldi. DQ oldunuz diye statünüz değişti dedi. 2 ay sonra bir daha geldi mail. O mailde mail artık. Randevu tarihiydi. 22 Mayıs sabah saat 8'de, evet 8'de randevunuz var diye bir mail geldi. Tabii bu mail geldikten sonra bizim de artık doktor olayını halletmemiz gerekiyordu. Danışmanımıza sorduk. Danışmanımız son bir hafta kala veya 2-3 gün kala yaparız dedi. Ama başına gelen, yani başka bir danışanın başına gelen bir olay anlattı bize. O olayda arkadaşlar,
Hatta onu da burada anlatalım ki Green Card talihlilerine de bence örnek olsun.
evet anlatalım, hani hepsinin aklında bir soru işareti kalmasın. Onlar da belki bizim yaptığımız gibi yaparlar. Kendilerini daha garanti alırlar. Hemen erken gitme gibi bir durumları, böyle aceleleri varsa.
Evet.
Biliyorsunuz ki Covid denilen bir salgından dolayı işte Covid geçirenlerin, bazı insanların ciğerlerinde leke vesaire falan kalabiliyor. Şimdi biz de bizim danışmanımız da danışanının başına gelen olay şu. Kendi ciğerinde bir leke görülüyor. Leke görüldüğü için tabii bu normal green card çekilişte kazanan ve bunların biliyorsunuz belli bir süre var.
Evet.
O süre içerisinde gidip Amerika'ya gitmesi gerekiyor yani. O süreci bitirmesi ve tamamlaması gerekiyor. Bizimki gibi değil onların.
Evet.
O arkadaşımız da randevuya giriyor. Anlaşmalı dediğimiz gibi ABD Büyükelçinin anlaşmalı olduğu doktora gidiyor. Doktor da diyor ki senin ciğerinde bir sıkıntı var. Ben bunun için balgam testi yapmam gerekiyor diyor.
Balgam.
Balgam testi yapıyorlar ama süreç tabii ki balgam testi uzadığı için doğal olarak çocuğun bu sefer süreci bitiyor ve çocuk maalesef
O zaman Green Card hakkını kaybetmiş maalesef.
evet Green Card hakkını kaybetmiş.
Eğer yani hani böyle yaşayan varsa ya da bunu yaşayan bunu izliyorsa gerçekten çok üzgünüm adına.
Evet.
Ama bence dünyanın sonu değil.
Her işte bir hayır vardır diyelim. Şimdi böyle bir durumdan bize bahsedince biz de dedik ki bizim görüşmemize, hani bir öncesinden zaten randevu alabiliyorsunuz. Bizim görüşmemize 20 gün kala biz gidelim dedik ve ayın ikisinde gittik. Yani şu an ayın 21'i yoldayız. Yarın görüşmem var. Ayın ikisinde gittik. Ve Erkenden halledelim dedik. Ama tabii bundan önce bizim asıl ne olur ne olmaz diye Medipol Hastanesi'ne gittik. Oradaki doktorumuza ben bir film çektirdim. Oradaki filmde ufak bir kireçlenme gördü. Bu kireçlenmede Melisa anlatabilir, sorun yok diyeceksen.
Yok hayır.
Evet.
Hayır, kireçlenme gördü ama şöyle bir kireçlenme, bunu insanların %99'unda vardır bu dedi.
Herkes de var.
Ve doktorumuz şunu da ekledi. O kendisi de Amerika'ya gitmiş, işte zamanında gitmiş gelmiş biri olarak. Dedi ki bu dedi ben bunu kireçlenme olarak görürüm ama dedi Amerikalılar dedi bu konuda dedi çok fazla takıntılılar dedi. Amerika'nın mantığında şu var aslında arkadaşlar. Veremden çok korkuyorlar.
Aa, tüberküloz.
Tüberkülozdan çok korkuyorlar. Ve bundan da aslında şöyle bir problem yok. Siz verem olsanız bile, ki Allah göstermesin, verem olsanız bile bu bile problem değil. Eğer bulaştırıcıysanız Amerika'ya giremiyorsunuz diye söyledi bize doktorumuz. Bulaştırıcı değilsen, sadece taşıyıcıysan bile bunun onlar için bir problem yaratmıyor. Ama bulaştırıcı mı değil mi testi işte balgam testiyle, o balgam testini de buradaki laboratuvarda alıyorlar. Dediler Ankara'ya götürüyorlar. Yani bize söylenen bu, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama o yüzden bu kadar uzun sürüyormuş bu test.
Evet. Arkadaşlar sonra ayın 2'sinde biz randevumuzu aldık. Günübirlik gittik. Gece çıktık yola. Tavsiye etmiyorum. Bir gün orada kalmalı yaparsanız çok iyi olur.
İstanbul'da yaşıyoruz biz bu arada, biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Evet, biz İstanbul'da yaşıyoruz. Yani başka bir şehirden geliyorsanız, çok yakın değilseniz, 4-5 saatlik yolunuz varsa orada işlemleriniz bir 4-5 saat süreceği için benden size tavsiye o gün orada kalmanız.
Evet.
Yani ya o gün orada kalın ya da o gün orada kalın yani.
Bence de.
<laughs> Ya bir gün önce gelin ya da şey yapın.
4 saat, 4 saat veriyor bizim evimizden Ankara aslında.
Evet.
4,5.
4-4,5 saat sürüyor ama
Böyle baktığınız zaman çok değilmiş gibi geliyor ama o Ankara yolu benim için her zaman çok zordur zaten. Ankara yolu hiç bitmiyor arkadaşlar. <laughs> Yani bitmeyen bir yolmuş gibi geliyor bana, o yüzden çok zor.
aslında evet. Ya yol bitmemesi değil de şimdi gece çıktık, hiç uyumadan çıktık. Şimdi geldik, işlemleri sabah saat 8'de 9'da başladık. Ama Ankara'da 3'e 4'e kadar Ankara'da kalmak durumunda kaldık. Şimdi böyle olunca doğal olarak bir böyle bir vücut yorgunluğu vesaire oluyor. O yüzden ya bir gün önceden gelip kalıp işleminizi bitirip dönün veya gelin o gün orada kalın. Ya benden tavsiye, yine siz bilirsiniz tabii de. Şimdi ben anlatayım, izah edeyim size durumu. Arkadaşlar biz giderken öncelikle DS-260 formunu yanımıza aldık. Pasaportumuzu yanımıza aldık.
DS-260 formunuzun çıktısını mutlaka görmek istiyorlar arkadaşlar.
Evet.
Hani online olarak değil ama çıktı olarak götürmenizi istiyorlar.
Evet. Biz ne olur ne olmaz diye bir tane de fotoğraf çektirdik, yanımıza aldık. Fotoğrafı zannedersem istemediler benden.
Hatırlamıyorum, ben almadım.
Kullanmadılar çünkü benim orada fotoğrafımı çektiler.
Ha.
Ondan sonra arkadaşlar biz saat sabah 8'de oraya gittik. Benden direkt düzen laboratuvar var hemen bir alt katında. Bu arada Doktor Mehmet Ungan anlaşmalı tek yer burası. Ankara diyor ki sana Büyükelçilik. Sadece burayla işlem yapabilirsin.
Evet.
Buranın dışındaki hiçbir kimseyi kabul etmiyorum. Nerede yaptıramazsın diyor yani açık açık.
Hemen yeri de çok basit. Hemen Kuğulu Park'ın yanında kalıyor arkadaşlar.
Evet.
Önünde araba çekecek yer yok. Ama biz o gün şansımız orada bir trafik polisi vardı. Biz nereye çekebiliriz diye ona sordu Tolga. O da dedi ki önüne çekin ben yardımcı olurum dedi. Ne kadar işiniz dedi. Dedi doktora gideceğiz falan. O da tamam ben yardımcı olurum dedi. Biz dörtlerimizi yakıp arabayı oraya çektik. Ama orada araçla gidiyorsanız bir araç park yeri yok. Bunu bilin yani. Ona göre gidin. Ya uzakta park edin.
Evet.
Çünkü her zaman öyle bir polise de denk gelemeyebilirsiniz. Ya da şey yapın, hani yaya olarak gidiyorsanız bilemeyeceğim ama yer yok. <laughs>
Ama şöyle bir gerçeklik var. Yani orada yer olmadığını bildikleri için polisler genelde yardımcı oluyor. Arabanızı çekmiyorlar yani.
Evet ama polis olmayabilir.
Evet.
Öyle bir durum var.
Çekmiyor ama çekmiyorlar. Neyse ondan sonra arkadaşlar bu düzen laboratuvara bizi yönlendirdi. Yaklaşık tam rakamları tekrar belirtiriz. 45 ile 47 dolar arası veya 50 dolar arası, işte 50 ile 45 dolar arası bir ücret istediler bizden. Ücreti dolar olarak da yapabilirsiniz veya dediler Merkez Bankası'nın kurundan hesaplıyoruz dediler. Merkez Bankası'nın kurundan hesapladıkları için biz dedik ki direkt kredi kartıyla Merkez Bankası'nın kurundan ödeyelim. Çünkü serbest piyasa daha yüksek. Ben şimdi oraya dolar götürdüm. Doları bozdurmam benim için bir zarardı.
Evet.
O yüzden doları vermem zarar olduğu için dedim ki gerek yok, Merkez Bankası'nda hesaplayalım. 900 lira falan tuttu galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Yani 43-47 dolar falan tuttu. Çok 50 dolar değildi yani, öyle söyleyeyim size.
Evet.
Bunun içinde de göğüs röntgeni var.
Evet, 800 ile 900 arası bir şey tuttu.
Kan testleri var. Bu kadar.
O kadar. İkisi. Başka bir şey yok. Ondan sonra onu yaptırdıktan sonra sabah biz tekrar bana, bu arada şunu da açık açık söyleyeyim arkadaşlar.
Merhaba.
Benim yaptığım bir hata, aç kalmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben aç kaldım.
Ha evet.
Ben ne olur ne olmaz diye kendimi aç kaldım. Bana oradaki hanımefendi dedi ki aç kalmanıza gerek yok dedi. Yani zaten mail atmıştık dedi. Ben ne olur ne olmaz diye bakmadım. Aç kaldım. Ondan sonra da bir kahvaltı yaptık. Bize tekrar saat 11 gibi gelin dediler.
Çünkü aynı hanımefendi kan sayımına bile bakmıyoruz öyle düşünün dedi yani.
Evet.
Baktıkları şeyler tamamen sizin Amerika'yı bir tehlike olarak hastalık anlamına götürüp götürmediğiniz bu yani. Kan sayımınıza bile bakmıyorlar.
Evet. Ondan sonra arkadaşlar saat 11 gibi biz tekrar Mehmet Ungan'ın işte muayenehane istasyonuna gittik. Yani doktor bölümüne gittik. Zaten normal aslında hastane gibi değil arkadaşlar. Bir katı kiralamışlar bir hanın içerisinde.
Yani aynen. Özel bir poliklinik gibi düşünün.
Evet, özel poliklinik gibi hanın içerisinde. Gittik, orada tekrar sıra bekledik. Orada bir kalabalık vardı ama genellikle yabancılar vardı. Bu yabancılar da İranlılardı. Benim anladığım kadarıyla. Çünkü İran'daki Amerika Başkonsolosluğunu kapatmışlar. Bütün herkes Green Card süreci için Türkiye'ye geliyor. Burada muayene oluyor ve evet öyle söylediler.
Yani bundan emin değiliz çünkü bunu duyduk sadece.
Yani tam emin değiliz.
Orada öyle söylediler.
Yani böyle bir bilgi var. Öyle söylediler ama tabii ne kadar Çok ilgilendir bizi bilmiyoruz. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar saat orada sıra bekledik. Bu yüzden bir yoğunluk vardı. Bana 11 dediler ama beni 11.30 10.40 gibi içeri aldılar. İçeri aldıklarında arkadaşlar bir hanımefendi sizi bir odaya alıyor. Odaya aldıktan sonra boyunuzu ve kilonuzu ölçüyor. Kıyafetlerinizle beraber ölçtüğü için kiloda biraz düşme yapıyor. Boyunuzu da ölçüyor. Oraya yazıyor. Sonra size bir önlük veriyor. Önlükte de diyor ki sadece içinize iç çamaşırınız kalsın ve bu önlüğü giyin. Önünüz açılacak şekilde giyin diyor. Böyle siyah bir önlük zaten buraya kadar falan. Ondan sonra ben oturdum, bekledim. Yanıma telefonumu dahi almadım da telefonunuzu falan alabilirsiniz. Ben eşime verdim ne olur ne olmaz diye. Ondan sonra orada bekledim. Bir tane 50'li yaşlarda bir hanımefendi geldi. 45-50'li yaşlarda, tam yaşını bilmiyorum.
Sanırım o da Handan Hanım'mış. Forumda öyle yazıyordu çünkü.
Ya evet, yeşil kart formunda Fandan Hanım yazıyor da ben emin değilim. İsmini sormadım şimdi, yalan olmasın. Ondan sonra bana hemen işte bildiğiniz aslında siz orada bir yandan muayene yaparken aynı zamanda psikolojik muayene de yapıyor. Yani bir sürü soru soruyor size. Şimdi onlardan da bahsedeceğim. Arkadaşlar bana dedi ki işte yat dedi. Göğsümü açtım. Nefesimi falan alıp verirken başladı. Herhangi bir kronik rahatsızlığın var mı? Herhangi bir işte bir sıkıntı, bir sinir krizi geçirdin mi? Birine zarar verdin mi? Hiç intihar etmeyi düşündün mü? Hiç teşebbüs ettin mi? Falan diye böyle sorular sormaya başladı. Ben de hayır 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 diyorum. Kronik sıkıntım var mı? Yok falan diyorum. Sigara içiyor musun dedi. Hayır sigara kullanmıyorum dedim. Eskiden sporcuydum falan dedim. Ondan sonra onu sordu. Sonra dedi ki uyuşturucu kullanıyor musun? Alkol kullanıyor musun? Dedim ki alkol dedim. 3 ayda bir falan böyle sosyal olarak içeceğim. Arada sırada içiyorum. Dedi ki hemen alkollü araç kullanıyor musun dedi. Hayır dedim. Herhangi bir aldığım bir ilaç var mı? Şöyle var mı? Böyle var mı diye sormaya devam ediyor. O arada tabii kaldırıyor. Sırtına tekrar böyle şey yapıyor falan derken soru sormaya devam ederken bir buraya, bir buraya, bir de buraya iğne yapıyor. İğneleri hissetmiyorsunuz bile. Zaten o kadar soru var ki. Dikkat başka yerde. Ben de tabii artık belli bir süre sonra cevap bile vermedim. Yani hayır dememin bir anlamı yok. Zaten bir kere hayır demişim, devam ediyor sormaya. Sağlıklıymışsın falan dedi. Teşekkür ederim dedim. Ondan sonra 3 tane aşı yaptı. Ama bu aşılar bir tanesi karma aşıymış. Toplam 4 aşı oluyormuş. Daha sonrasında dışarı çıktım ve ödeme bölümüne geçtik zaten. Ödemede ne kadar tuttu Melis?
Ödeme de 6043 lira tutmuş arkadaşlar.
Evet, 6043 lira.
4 aşı, sağlık taraması ve şey yazıyordu.
Yani
Amerikan vize sağlık taraması, rapor ve aşılama olarak 3'e ayırmışlar faturalandırmayı ve bunun üçünün de toplamı aşılar dahil olmak üzere 6043 lira tutmuş arkadaşlar.
evet. Arkadaşlar bir de danışmanımız bize dedi ki ya bir gün orada kalmanız gerekiyor rapor almanız için ya da daha öncesinden pazartesi günü görüşmemiz olduğu için cumartesi günü öğlene kadar orası açık. Öğlene kadar oraya gidip raporunuzu almanız gerekiyor dedi. Ama oradaki hanımefendi dedi ki artık o sistem kapandı. Sarı zarf vermiyoruz. Direkt dijital olarak konsolosluğa gidiyor. Yani size herhangi bir evrak vermeyeceğiz. Direkt konsolosluğa gidiyor. Zaten DS Form'unda bizim numaralarımız yazıyor. Case number'ımız falan yazdığı için oraya direkt otomatik olarak yüklüyorlarmış galiba. O yüzden Öyle bir hani evrak mevrak almanıza da gerek yok. Sadece bize bir tane çıktı. Bu çıktıyı dedi Amerika'ya girerken dedi kullanırsanız alırsanız dedi sizin için girişlerde de daha rahat olabilir dedi.
O çıktı nerede?
O çıktı şey işte o maillerden bahsediyor.
Ha.
Neyse. Ondan sonra arkadaşlar biz oradan çıktık. Daha doğrusu çıkmadık. Sonra biz ödememizi yaptık ve hanımefendi dedim ki biz dedim hani gidebilir miyiz? Ne yapacağız? Var mı bir sıkıntı? Dedi ki saat akşam 5'e kadar beklemeniz gerekiyor. Orada tabii Melis oturuyordu. Melis daha iyi biliyor. Orayı anlatsın, ben devamını getireyim.
O da aynen şöyle oldu. Ben Tolga'yı dışarıda beklerken içeriden Tolga gibi muayenesinin bitip çıkmış olan arkadaşlarla görüşme yapıyordu hanımefendi. Bu arada o hanımefendi çok aşırı rahatlatıcı ve sakin bir kadın. O yüzden siz eminim ki ona bizim gibi, biz çünkü aynı soruyu 50 kere sorduk.
Evet.
Bizim gibi herkes ona bu şekilde sorular soruyor ve herkes çok stresli ve heyecanlı gidiyor. Çünkü evet, aşırı yapıcı.
Çok yapıcı ama yani. Çok mükemmel bir insan.
Herkes oraya bir şeyler kazanmış. Yani işte Green Card talihlisi olanlar var. İşte bizim gibi aile birleşimi olanlar var. Herkes bir şeylere ulaşmaya gidiyor ve o doktor randevusu demek aslında bir beklediğiniz sürecin ilk adımı. Hani bitmesinin ilk adımı gibi bir şey.
Evet.
Biz böyle hissettik en azından. O yüzden herkes oraya umut dolu gidiyor ama aşırı da stresli. O yüzden hanımefendi, yani özellikle mi seçtiler bilmiyorum ama o kadar sakin, o kadar güler yüzlü, o kadar hani sen aynı soruyu sorsan da her defasında aynı sabırla cevap verebilen biri.
Evet.
Bu çok önemliydi gerçekten. Ben de orada beklerken işte içeriden çıkan bir hastayla, yani hasta mı diyeyim artık, talihli mi diyeyim bilmiyorum. Efendiyle konuşurken duydum. Çocuğa dedi ki bir de dedi göğüs röntgen sonuçları çıkıyor dedi. O yüzden dedi bu arada göğüs röntgenlerini bizzat Mehmet Ungan kontrol ediyormuş. Hanımefendi bunu böyle söyledi. Mehmet Ungan kontrol ettiği için de bütün röntgenlerin kontrol edilmesi 1.30'dan 5'e kadar sürüyormuş. 5'e kadar sizi aramazsak dedi çocuğa bir problem yoktur demektir dedi. Yani diğer sonuçlarınız çıksa bile 1.30'da çıkan göğüs röntgeniniz aslında çok önemli. Onda bir problem çıkmaması lazım. O da 5.30'a kadar haber verebiliyorlarmış ama eğer sizi aramazlarsa bir problem yok. Direkt hani sağlık raporunuz Amerika Konsolosluğu'na iletilecek demektir oluyor bu.
Evet.
Tolga da bunu bildiği için ona da aynılarını söyledi çünkü.
Aynen söyledi bana da. Ben dedim ki bizim dedim yola çıkmamız lazım. Ben dedim hiç uyumadım ve İstanbul'da işim var. Bir yere yetişmem gerekiyor. Bize dedim hani yardımcı olur musunuz? Nasıl olur? Bana dedi ki size dedi sizi 3'e kadar aramazsam dedi gidebilirsiniz dedi. Biz yine ne olur ne olmaz diye 3'e kadar bekledikten sonra Melis bir yarım saat daha bekleyelim dedi.
Ama bu arada 3 oldu ama ben şey diyorum hani 3'e kadar bizi kimse aramadı. Ben sayaç falan kurmuşum 3'e. Geri sayım falan yapmışım.
Evet.
O kadar stresliyim.
Ya felaket bir stres oluyor.
3'e
Melis gibi bir Eşiniz varsa evet çok şanslıyım ama bir yandan da strese sokuyor sizi. Çünkü aşırı derecede negatif düşünüyor.
Ben sürekli gidip Tolga'ya şey diyorum mesela. Of seni de stres sokuyorum, özür dilerim falan. Tamam diyor, bir şey yok, bir sorun yok.
Ama abi telefondan geri sayım açmak nedir ya? Son 1 saat 50 dakika falan.
Bitmiyor, dakika bitmiyor.
Bu arada şu an Green Card görüşmesine gidiyoruz işte.
<laughs>
Yarın dediğim gibi sabah saat 8'de görüşmemiz var. İnanın doktorda daha çok stresliydik. Yani sürecin uzamasından dolayı falan. Şimdi burada da ne olacağını bilmiyoruz. Burada hani yani alırız diye düşünüyoruz ama hani alamama böyle uzama gibi bir ihtimalimiz var. İşte bakalım evrak falan isteyebilirler ama inanın oradaki stres şu an burada hiç yok yani. Orada yola giderken bile stresimiz çok farklıydı.
Evet.
Acaba sağlıksal bir problem çıkar mı? Şöyle olur mu? Böyle olur mu diye. Yani dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar.
Ha işte 3'e kadar sürdü.
Evet.
Bitti 3. <laughs> Saat 3 oldu. Biz bu arada Anıtkabir'i falan gezdik ama bu Anıtkabir'in içinde de Tolga beni, ben hiç gitmemiştim o içeri kısmına. Atatürk'ün mezarının, kabrinin olduğu asıl odanın önüne götürdü. O oda da alt katta kalıyor ve orada telefon çekmiyor. Ben orayı mı geziyorum? Acaba bizi aradılar da hani ulaşılamıyor mı düştü diyorum falan. Ben böyle bakıyorum etrafa. İnsanlar benim suratıma bakıyor falan. Öyle bir stresli bir gündü ama benim içim rahat. 3 olunca olmadı yani, rahatlamadı. 3.30'a kadar bekledim çünkü dedim belki hani bu kadar dakik değillerdir.
Ama 3.30 olunca da rahatlamadı.
3.30 olunca da rahatlamadı.
Ertesi gün ben aradım.
Biz artık yola çıktık. 4.30 falan oldu. Saat 5 oldu. Ben arabayı kullanıyorum. İşte bir arkadaşımızla gitmiştik. Ömer var, Tolga uyuyor falan. Saat 5 oldu. Ha dedim tamam bitti. Şu an kafam rahat.
Evet yani ben ertesi gün de oldu ne olur ne olmaz diye bir arayayım dedim. Herhangi bir sorun yoktur dediler. Teşekkür ederim dedim. Konuyu kapattım.
Ve ardından da bize bir mail geldi.
Ertesi gün zaten gelecekler.
Raporlarınız konsolosluğa iletilmiştir diye.
Evet. Yani anladım. Yani süreç bu arkadaşlar. Hani dediğim gibi sormak istediğiniz bir sorun olursa, herhangi bir şey olursa dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Biz şöyle söyleyeyim. Bu videoyu attığımızı muhtemelen Amerika'ya gidince atacağız. Düşüncemiz o. Bugün tarih 21 Mayıs 2023 ama biz bu videoyu yüklediğimizde daha geç bir tarih olacak. Amerika'ya gittiğimizde atmayı düşünüyoruz. Orada bu süreci başlatmayı düşünüyoruz ve orada
Yani şu an öz sözünü kestim. Siz ne olduğunu biliyorsunuz ama biz bir... <laughs>
biz bilmiyoruz ama orada dediğim gibi bütün Amerika sürecinin zorluklarımızı gerçekten ben çünkü baktığımda o ilk etabı çeken hiç yok. Yani herkes gidiyor bir sene orada yaşıyor, zorluğunu çekiyor, ondan sonra çekiyor.
Evet, ben de çok aradım.
Videolara başlıyor. Ben de şunu, yani biz daha doğrusu şunu düşündük. Biz de dedik ki oraya gidelim. İlk baştan beri ne var ne yoksa bütün zorlukları görelim. İşte SSN'imiz, Green Card'ımız nasıl gelecek? İşte ehliyeti nasıl alacağız?
Biz nasıl hayat kuruyoruz?
Evi nasıl yapacağız? Şimdi hayat kuruyorsun sıfırdan. Bu zorlukları tamamen çekelim. Herkes görsün, bilsin, ona göre gelsin. Biz daha gitmedik. Biz de gidip göreceğiz. Bakalım nasıl oluyor, ne yapıyor, nerede ne yanlışlar yaptık falan filan. Bunların hepsini beraber görelim istiyoruz. Teşekkür ediyoruz buraya kadar dinlediğiniz, bize sabrettiğiniz için. Dediğim gibi Daha çok zaten videoları çekmeyi düşünüyoruz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Şuradan bir yerlerden.
Beğenirseniz de buralardan bir yerden çok seviniriz.
Öyle.
Öyle yani. Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.